Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Hakkınızda hayırlısını versin. Bugünkü örgü anlatımımda da sizlerle bu patiğimin yapılışını paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsanız. Bu patiğim otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara uyarlandı. Siz daha büyük yapmak isterseniz şurada ben beş sıra yaptım trabzanı, siz altı sıra yapıp modeli başlayıp bu modeli bir sıra daha fazla yapabilirsiniz. otuz sekiz otuz dokuz numara ayaklara olacaktır o zaman. Şimdi geçelim yapımına arkadaşlar. Bu patiğimi yapmak için bir beyaz bir de koyu mavi ipim var. Koyu maviyle başlıyorum. Bir de iki numara bir yetmiş beş tığım var arkadaşlar. on iki zincir çekerek başlıyorum. üç, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincir çektikten sonra tığımın başına dolayıp bir, iki, üçüncü zincirden çıkarak on tane trabzan yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on trabzanı yaptım. Hemen artırmaya geçiyorum. Son trabzanın dibine bir trabzan daha yapıyorum. on bir oldu. Bir zincir çekip karşısına da aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. Diğerlerini trabzanların tepelerine batarak devam ediyorum. Karşılıklı buraya da on bir trabzan yapıyorum.
on bir tane de buraya yaptım. Şimdi buraya bir zincir çekmiştik. Bir tane de onun içine yapıyorum. on iki oldu. Bir daha yapıyorum. on üç trabzan oldu. Şimdi bir zincir çekip aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. İki tane de burada artırıyorum. Gerisini devam trabzan yapıyorum. Bu tarafta da bir artırma yapıyorum. Artık bundan sonra birer artırma yapıyorum arkadaşlar. İlk sırada ikişer artırdım. Bundan sonra birer artırarak beş sıra bunu örüyorum. Patiğimizin ucu böyle devam edecek arkadaşlar. Şu iki kenarda birer zincir çekiyoruz. Bu zincirin içine bir trabzan yapıp bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyoruz. İki artırma burada, iki artırma burada yapıyoruz. Bunu böyle beş sıra örelim. İki kenarda artırarak beş sıradan sonra modelimize geçiyoruz. Patiğimin ucunu tamamladım arkadaşlar. Şimdi beyazı bağladım. Beyazla modelime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş sıra trabzan yaptım. Lacivert ipimden şimdi beyazla devam ediyorum. Bir trabzan yaptım, iki zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yaptım. Tekrar bir, iki, üç, üçüncüden çıkıp bir trabzan daha yapıyorum. iki zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üçüncü trabzana bir trabzan yapıp iki zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Üçüncü trabzana tekrar bir trabzan, iki zincir, bir trabzan daha yapıyorum. Bir sıra bunu böyle dolaşıp geliyorum. Bir sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi her yuvacığın içine beşer trabzan yapıyorum. beş trabzandan sonra öbür yuvacığa geçiyorum.
Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Her yuvacın içine beşer trabzan yapıp geliyorum. Bir sıra beyazımla tamamladım. Laciverte geçiyorum şimdi. üç zincir çekip buradaki beş trabzanı tam ortasından batıp bir yuvacık oluşturdum. Tekrar öbür beş trabzan tepesine bir trabzan yapıp iki zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Yuvacıklar oluşturuyorum. Bir trabzan yapıp iki zincir çekip bir trabzan daha yaptım. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Bu sıramı da böyle tamamlayıp geliyorum. Bu sıramı da tamamladım. Karşıya geçip iki zincir çekip beş trabzan yaparak devam ediyorum. Her yuvacığın içine beş trabzan yapıyoruz bu sırada da yine. Modelim böyle arkadaşlar. Bunu üç tane beyaz olana kadar örüp sonra ön ayrımı yapıyoruz. üç model örüp geliyorum. Patiğimi tamamladım arkadaşlar. Burada ipleri kesiyorum.
Lacivert ipimle devam ediyorum. Modelimin, patiğimin üzerinde iki, dört, altı, yedi model var. İkişer kenarda bırakıp üç tane modeli ortada bırakıyorum. Buradan başlıyorum trabzan yapmaya. iki zincir çekip trabzan yapıyorum. Şu araya batmıyorum arkadaşlar. Bir öbürküne batıyorum. Ona da batınca çok sayı oldu. Dörder trabzan yapıyorum. Burada beşer var ama dörder yapıyorum. Birerlerini arada bırakıyorum. Bunu böyle devam ediyorum. Burada üç model kalana kadar. Ortada üç modeli bırakıp buradan geri dönüyorum. iki zincir çekip trabzan yapmaya devam ediyorum.
Bu şimdi ikinci sıra arkadaşlar. İkinci sıradan sonra on sıra daha öreceğiz. on ikinci sırada ortada altı tane sık iğne yapacağız. Sonra topuk birleşimi yapacağız. Böyle on iki sıra trabzan yapıp geliyorum. Şöyle şurasını örüyoruz şimdi patiğimizi. on iki sıra örelim. Şöyle trabzan sayılarımı tamamladım arkadaşlar. Burada şimdi kırk dört trabzan var. on dokuz trabzan ördüm. altı trabzanı sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğneden sonra trabzana devam ediyorum. Bu sıramı başa kadar gidip geri geliyorum. Sık iğnelere kadar trabzan yapıp geliyorum. Sık iğnelerime geldim. Şimdi sık iğneleri üçer üçer topluyorum. altı tane sık iğne yapmıştık. üç tanesini birlikte topladım. Üçünü birlikte toplayıp bir zincir çekip patiğimi ikiye katlıyorum. Karşılıklı birbirine sık iğne yaparak tutturuyorum. Bunu böyle buraya kadar devam yapıp geliyorum. Birleştirme işlemini de tamamladım. Patiğimi şöyle çeviriyorum. Patiğimin etrafına bir sıra sık iğne gidiyorum. Bunu böyle bir sıra gidip sonuna kadar geliyorum. Sık iğnemi tamamladım. İpimi kesiyorum.
Şimdi beyaz ipimle kenar oyasını yapıyorum. üç zincir çekip başlarken zincirimin dibine bir trabzan yaptım. Tekrar bir, iki, üçüncü sık iğneye bir trabzan yapıyorum. iki zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üçüncü sık iğneye bir trabzan yapıyorum. iki zincir çekip aynı yere batarak bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesine bir trabzan, iki zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Buradaki modele uydurdum aynı kenar oyasını da. Bunu böyle sıra sonuna kadar dolaşıp geliyorum. Sıramı tamamladım arkadaşlar. on sekiz tane yuvacık oldu patiğimin ağzında. Şimdi çakma trabzan yapıyorum burada, daha büyük olmasın diye. Dörder tane çakma trabzan yapıyorum yuvacıklara. Tığımın başına dolayıp üçünü birlikte çektiriyorum. Böyle arkadaşlar, bunu da sıra sonuna kadar dolaşıp geliyorum. Patiklerimi bitirdim hanımlar, böyle oldular. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.